Arkadaşlar selam. Bugün başlıktan gördüğünüz gibi arkadaşlar craftrise bugün yirmi dokuz Ekim özel hediye. Hediye ne diye soracaksınız arkadaşlar. Pet, skin, papyon, çoğu kozmetik ürünleri veriliyor galiba bildiğim kadarıyla. Ve bunlar da iki gün süreyle. Biz de bugün bedwars gireceğiz bakalım. Bu arada arkadaşlar Cumhuriyetimizin bugün yüzüncü yılı yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Dediğim gibi arkadaşlar CraftRise'in yirmi dokuz Ekim boyunca böyle bir şey yapması gerçekten çok güzel ve aynı zamanda arkadaşlar Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız arkadaşlar kutlu olsun. İnşallah daha nice bayramlar, daha güzel bayramlar görürüz diyorum. Gap'imi yerim. Gap'imi yedim kanka. Selamun aleyküm. Şöyle bir iki blok koydum. Daldım kafana. Ne haber diyorum. Düş bakayım aşağı kanka. Hop. Uç bakayım. Uç bro. Çok güzel arkadaşlar, öldürdüm. Arkadaşlar bu arada parti çıkaramazsam cidden atacağım gerçekten. Bu kaç eldir diyorum bunu aslında aynı videoda ama şu an hani bu sizin izlediğiniz şu an bu videodan gerçekten çok çok fazla video geçti. Normalden on on beş dakika çekip bırakacaktım ama o kadar uzun sürdü ki. Hediye alan arkadaşlar da hayırlı olsun diyorum. Ben bir turuncuyu keseyim abi. Doğu kanka sen. Çok senin olduğun gibi keseceğim kanka inşallah. İnşallah keseriz. Ama bak okey, öldü bu arkadaş. Kanka sen bir düşsen aşağıya. Düşmedin mi bro? Nasıl düşmedin lan? Nasıl düşmezsin ya? Neden düşmedim o kadar bro? O kadar vurduk lan sana. Bu arada arkadaşlar yakın bir zamanda son oyuncuda video isterseniz çekebilirim. Bayağı da son oyuncuya girmiyorum. Yok galiba en son bir, bir, birkaç önce falan girdim. Evet bizim bed gitti galiba. Bu arkadaşı öldürmek lazım arkadaşlar. Kanka o nasıl vuruş lan öyle? O adam fena vurdu bu arada bize. Yapayım yemem lazım. Gel kanka bu sefer seni keseceğim, rahat gel. Çocuk makrosunu açtı galiba. Ben de açtım. Sıkıntı yok. Şu an gri kankam kaldı. Gri eleyeceğim. Ondan sonra kırmızı halledeceğiz inşallah. Hop geldim. Selamünaleyküm bro. Kırdım senin bedi. Bir dakika lan. Ha, ölmüş pardon lan gri. Galiba arkadaş diğer set ama arkadaşlar ben öldürdüm. Evet okey güzel. Neredesin kanka? Bakacağım hemen de arıyorum. Okey ortaya toplanmış. Güzel güzel, iyidir iyidir. Ortaya toplamadıysa güzeldir arkadaşlar. Aa burada kankam, gel kanka ve satalım serisinden seninle. Hop. Okey bro, öldün öldün öldün. Okey. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız yorumlarda vesaire belirtmeyi unutmayın. Gerçekten herkese iyi oyunlar diyorum. Hayırlı olsun diyorum. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.